Evet, herkese Call of Duty Modern Warfare 2'nin 13. bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlere beraber kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 2'ye devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız şu lanet olası görevi yapmıştık dostum. Bu lanet olası görevde Makarov'u Rus ne anasını ya. Rusya-Gürcistan sınırında aramıştık Makarov'u. Fakat oradan Makarov'dan bir iz çıkmayınca biz de ondan arta kalan bilgileri almıştık ve Shepherd'a götürmüştük. Fakat Shepherd bize ihanet etmişti ve Ghost'la Gary Ross Sanderson'ın kafasına bir tane mermi sıkmıştı ve biz orada ölmüştük. Şimdi tam biz ölürken o sırada Kaptan Price'la Soap McTavish de başka bir alanda Makarov'u arıyordu. Ve orada da yine Shepherd onlara ihanet ederek onları pusuya düşürdü. Şimdi de orayı göreceğiz. DÜŞMANIMIN DÜŞMANI isimli görevle hikayemize devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ghost'a çok üzüldüm lan. Hadi bakalım.
Roach! Ghost!
Roach, Ghost, hadi Ghost, anlaşıldı mı?
Come in, Ghost! You copy? Does anyone copy?
Beni duyan var mı?
They're dead set.
Öldüler Soap. Shepherd temizlik yapıyor.
Shepherd's cleaning house.
Senin olduğun bölgeye doğru yol alıyorum.
I'm working my way back to you. Shepherd betrayed us.
Shepherd bize ihanet etti.
Have to trust someone to be betrayed.
İhanet edilecek adama güvenmek.
I never did.
Hayatımda hiç yapmamıştım.
Nikolai, come in. Do you have our location?
Nikolay, orada mısın? Yerimizi biliyor musun?
Inbound, Price.
Evet, görüş alanımdasınız Price.
But I am not the only one.
Ama sadece benim görüş alanımda değil.
Shepherd's men on one side, Makarov's on the other.
Bir tarafta Shepherd'ın adamları, diğer taraflarda Makarov'un adamları var.
We'll have to take them all out then.
Hepsiyle birden savaşacağız öyleyse.
Or let them take each other out.
Ya da birbirlerini öldürmelerini izleyeceğiz.
Either way, I'll see you on the other side, my friend.
Nasıl olsa diğer tarafta buluşacağız dostum. Şimdi artık herkes bizim düşmanımız. Sadece biz, Price ve Nikolay var. Soap, Shepherd aynı anda hem bizi hem de Makarov'u almak istiyor. Batı'daki buluşma noktasına Bravo'ya doğru ilerle. Kimseye güvenme. Yani artık bunlar da bizim düşmanımız. Shepherd'ın adamları. DÜŞMANIMIN DÜŞMANI isimle kaldığımız yerden hikayeye devam ediyoruz 6. günden. Sen deyin bakalım. Önümüze gelen herkese bin tekme kardeşim. Oo, o ne lan? Makarov'un adamları geldi.
Head for the rally point! Go, go, go!
Buluşma noktasına ilerle. Hadi hadi hadi.
Nikolai, this is Price.
Of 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 of. Öldüm galiba.
I repeat, the LZ is hot.
Okay, Captain Price. I am on the way. Try to get the situation under control before I get there, okay?
Tamam tamam tamam. Deneriz.
Right, whatever you say, Nikolai, just get here, sharpish. So, let Makarov and Shepherd's men kill each other off as much as you can. We can use their comms to listen in on their radio traffic.
Yavaş yavaş yavaş.
I'm going to try and contact Makarov.
Tamam. Sen Makarov'la konuşmaya bak. Biz de ilerleyelim.
Makarov, this is Price.
Makarov, ben Price.
Shepherd's a war hero now.
Shepherd şu an bir savaş kahramanı.
He's got your operations playbook and he's got a blank check.
Senin operasyon planların ve ülkesinden orayı okuyamadım. Siz gördünüz zaten.
Give me what you got on Shepherd, and I'll take care of the rest.
I know you can hear me on this channel, Makarov.
İlerliyorum.
You and I both know you won't last a week.
Ben gideyim, siz zaten alt yazıyı okursunuz ya.
And neither will you.
Çünkü o
Makarov, you ever hear the old saying, the enemy of my enemy is my friend?
Price, one day you're going to find that cuts both ways. Shepherd is using Site Hotel Bravo.
Shepherd Site Hotel Bravo'da mı?
You know where it is.
Tamam olur.
Hello.
Cehennemin dibine kadar yol mu var?
Looking forward to it.
Senin de senin de.
My regards to Zakhaev if you get there first.
Hocam ölmeyeyim lütfen ya. Çok Soap, bir yerlerde sıkışıp kalma. Batıya doğru ilerle. Piste gel çabuk. Geleceğim de. Şimdi bunları birbirine sıkarken bir yandan da bana sıkıyorlar. Çünkü ben de düşmanlarıyım, evet. Oo, mükemmel spreyi gördünüz mü arkadaşlar az önce? Dağa taşa sıktım lan. İlerliyorum. O arkamda adam var. Kimdi lan o bana sıkan? Şerefsiz. İndi. Neyse boş ver, kalsın orada. Oo oğlum bunlar. Bunlar da.
Where the hell are you?
Sandstorms around Price.
Nikolay neredesin lan? Oy.
Fly around them. I'm not getting paid enough to crash my plane.
İlerliyorum. Boş ver ya, ben ilerleyeceğim.
Price, I am approaching the boneyard. I see you do not have situation under control. Very unsafe to land. It looks like when I was in Afghanistan with the Soviets.
Nikolai, just shut up and land the bloody plane.
Oy.
We're on our way.
Gördünüz mü lan ne yaptı?
Вот дерьмо! Не мне явно не долачивая эта работа. Они ракеты стоят.
Mal. Ne yapıyorsun sen orada?
Твою мать! Пизда!
Nikolay hangi dilce konuşuyorsun lan? 2 indi. 3 indi. 4 indi. 5 indi. 6 indi. 7 indi. Şu zırhlar galiba makaron adamları. Çünkü özel askerler. Bu da indi. İlerliyorum. Bana bir yerden sıkan var da onu görürsem. Heh, gördüm. Hocam şu kafa, heh, vurdum. Hani o düşmanın kafası olmadı. Sen ölü müsün? Sen de ölü kal bakayım. İlerliyorum. Of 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 of, yavaş ol dostum.
So, hurry! We've got to get to Nikolai's plane. Keep moving west.
İlerleyeceğim de bir dakika, çok arafta kaldım lan. Düşman nereden sıkıyor bana? Anlayamıyorum. Heh, geliyorum geliyorum. O tepede adamlar bana mı sıkıyor lan onlar?
Yo, bana sıkmıyorlarmış, tamam, birbirlerini yiyorlar. Kediyle köpek gibiler şu an. Çok güzel attım, bir şey değil mi bombayı? <laughs> Üf. İlerliyorum. Yat yere. Köpek seni.
Soap, I'm gonna get some transport. Make your way west towards the runway.
Allah'ım inşallah ben ölmem Allah. Bak bak bak. Nereden sıkıyor? Şerefsize bak ya. Mermi de kalmadı ki abi. Bu ney? Bunu kullanacağız artık, yapacak bir şey yok.
Soap, I found some transport. Keep moving west. I'll meet you en route.
Ratatatatatatatata. Hocam silah verin bana ha. Ya ananı avradını bilmem ne yapayım ya. Bana biri sıkıyor abi. Nereden sıkıyor göremiyorum. Sinir oldum ha, gördüm. Çok kötü yerde kaldım ben.
Captain Price, taking off in 1 minute.
Üçünde.
You better hurry if you want right out of here.
So, we don't have much time. Nikolai's not going to wait around for us. Hurry!
Lan ben de keyfimden gelmiyorum sanki. Şunlara bak, adamlar beni burada tecavüz ediyorlar bana. Sanki ben keyfimden gelmiyorum ya. Vurdum ona, vurdum. Geleceğim tamam, bekle. Adam bana vuruyor. Geldim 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 geldim. Kim bana sıkıyor lan? Bak bu silah güzelmiş elimdeki. Ölmedin mi lan sen? Öl bakayım sen şöyle. Geldim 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 geldim. Şu düşman mı lan? Şşt göt. Aa dur, vuramadım. <laughs> Geldim geldim geldim. Rook. Selamünaleyküm dostum. Tepedeki indi. Tepedekiler indi. Uf. Rook sıkı tutun. Oo, helikopter var lan. Oo. Helal lan Rook. Oğlum sana böyle araba sürmeyi kim öğretti? Sağ taraftalar. İndi. Oo, bize geldi RPG. Çok kötü oldu bu. Oğlum kim bana sıkıyor? Rook düzelt şu arabayı hadi. Öndeki arabadaki indi. Helal lan Rook. Sıkı tut Rook. Sıkı tut demedi lan, dayanın dedi. Ha? Uçağın arkasına mı gireceğiz? Oha, ne diyorsun? Rook. Tamam ben alırım.
Ben nereye gidiyorum acaba? Oh, geldim. Arada bir drift attım gördüyseniz orada. Mükemmel sürüşümle arabayı drift attırdım. Ne görevdi be? Kaç kere öldüm acaba? Ölme sayıcı olsa net 20 kere ölmüşümdür. Oo, çok arananlar listesindeyiz. Soap MacTavish'te Kaptan John Price.
We got one good UMP.
Çünkü elimizde tek bir UMP'miz var.
They've got thousands.
Adamlarınsa binlerce.
We don't even know if Makarov's intel's
Makarov'un istihbaratı doğru mu değil mi onu bile bilmiyoruz.
Price?
Price.
Price?
Price.
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth.
Aklı başında bir insan sabah uyandığında son gününü yaşadığını düşünmez.
But I think that's a luxury, not a curse.
Ama bence bu bir lüks, bir sorun değil.
To know you're close to the end is a kind of freedom.
Sonuna yaklaştığını bilmek de bir tür özgürlük aslında.
Good time to take inventory.
Envanter çıkarmak için iyi bir zaman.
Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission.
Silahça zayıfız, sayıca azız. Hiç akıl kârı değil.
But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare,
Resmen intihar görevindeyiz. Ama yıllarca süren savaşla kirlenmiş kan ve kum bizi hep hatırlayacaklar.
they will remember us.
Bunun için.
Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves.
Yaşamak için tüm kabuslarımız içinde bu kabusu seçtiğimiz için.
We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight.
Dünyanın soluk bir gibi gideceğiz. Kalbimizdeki inancımız ve aklımızdaki tek bir hedefimizle.
We will kill him.
Biz o adamı öldüreceğiz. Biz Shepherd'ı öldüreceğiz. Hatırlarsanız Makarov bize Site Hotel Bravo diye bir yer vermişti. Kaçış bölgesinde sizi bekliyor olacağım. 3 saat sonra.
Don't bother. This was a one-way flight, mate.
Zorunda değilsin. Bu tek yönlü bir uçuş dostum. Öyleyse iyi şanslar dostum. Tamamdır. Eski günlerdeki gibi. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölüm yüksek ihtimalle final olacak. Olmaya da bilir. Ama galiba final olacak. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın ki daha fazla insana ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.